Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneğini anlatacağım. Hem de sayılarını vereceğim. Şimdi sayılara geçmeden önce böyle lila renginde bakın orta kalınlıkta ip kullandım. 3 numarada şişim var. 3 numara. Şimdi yeleğimizi 3 parça halinde başladık. Önleri 72 ilmek. 72 değerli izleyicilerim. Bir ön parçası lastiğiyle beraber 72 ilmek. Diğer ön parçası da aynı lastiğiyle beraber 72 ilmek. Arkası da 123 ilmek değerli izleyicilerim. Arkası 123. Önlerde 72 ilmek. Şimdi bugün sizlere bir tane örneğini anlatacağım. Çünkü bir örneği 10 ilmekten oluşan bir model bu. 10 ilmek. Ara ara yeleğimi göreceksiniz. Hemen modelimize başlayalım. Alt ucuna da bir düz bir ters lastik ördük. Sizler dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yaparsınız sevgili değerli izleyicilerim. Şimdi hemen ilmeklerimizi de atalım. Şöyle bakın. Hemen modelimize başlamak istiyorum. Şimdi kenar ilmeğinden sonra 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ilmek atıyoruz. Bir de kenarlar için hemen modelime geçiyorum. Bakın. Şimdi biz tabi örneğe hemen başlayacağımız için arka yüzden örneğe başlıyorum. Bakın kenar ilmeğinden sonra bir düz ördüm. 9 tane ilmeğimi ters örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Siz ikinci modele geçerken bu düz olan yerden yine 9 tane ters olarak devam edeceksiniz. Şimdi ön yüzüne geldim. Modelimin ön yüzündeyim. Bakın kenar ilmeğimden sonra bir tane ters ördüm. Sonra 1, 2 tane ilmeğimi düz ördüm. 3 ile 4'ü sağa doğru bir aldım, bir doladım. Bir tane ilmeği ortada düz örüyorum. Yine bir ilmek doladım. Şimdi de 2 ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Kalan 2 ilmeğimi de düz ördüm. Bir arada ters örüyorum ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzünde bir düz örüyorum. Yine 9 tane ilmeğimi ters örüyorum.
Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Bir düz, 9 ters. Ön yüzüne geldim. Ön yüzünde şimdi kenar ilmeğimden sonra bir ters ördüm. Bakın burada bir ilmeğimi düz örüyorum. 2 ile 3'ü sağa doğru bir aldım. Bir ilmek doladım. Ortada 3 tane ilmeğim oldu. Onları da düz örüyorum. Yine bir ilmek doluyorum. Sola doğru 2 ilmeğimi bir aldım. Bir düz, bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Burada 3 tane ajurumuz olana kadar bu işlemi yapıyorum değerli izleyicilerim. Arka yüzde şu an hiçbir değişiklik yok. Bakın bir düz 9 tane ilmeğimi ters örüyorum. 9 ilmeğimi ördüm. Bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Ön yüzde bir ters bakın. Şimdi yine 2 ilmeğimi sağa doğru önce, sonra bir doluyorum. Ortadaki ilmeklerimi örüyorum düz olarak. Şimdi bir ilmek doladım. Yine bakın burada hiç ilmeğim kalmadı. 9 tane ilmeğimin 3'ünü sağa doğru bir arttırdık. Hep tek tek bakın. 1, 2, 3 tane. Şimdi arka yüze geldik bakın. Arka yüzde bir düz örüyorum. Yine 1, 2, 3, 4 tane ilmeğimi ters ördüm değerli izleyicilerim. Sonra bu 5. ilmeğimi bakın arka yüzden düz örüyorum. Kalan 4 ilmeğimi yine ters örüyorum. Şu an modelimizin yarısı bitti. İlk yarısı. Şimdi ikinci yarısına başladık. Şimdi de tam tersi yapıyoruz bakın. Kenar ilmeğimizden sonra bir ters. Burada hiçbir değişiklik yok. Şimdi buradaki düzü ördüm. Bakın bir ilmek doladım. Sonra devam ediyorum. Bir düz ördüm yine. Şimdi ortadan eksiltmeye başlıyoruz bakın. Ama başta doladığımız için ortada dolamıyoruz. Burada bir ters örüyorum. Tekrar sola doğru ikisini bir aldım. Bir düz, bir doladım ve tekrar bir düz, bir ters kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım bakın. Şimdi hep ortadan yanlara doğru eksiltme yapıyorum. Arka yüzde artık aynı bakın. Görüldüğü gibi örüyorum. 4 ilmeğimi ters örüyorum. Zaten belli. Bir düz, yine 4 ilmeğimi ters örüyorum.
Bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Aynı şekilde bakın kenar ilmeğimden sonra bir ters ördüm. Bir düz, bir ilmek doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Yine hep iki ilmeği aynı yerden kesiyorum. Ortada bir ters, yine sola doğru iki ilmeği bir alıyorum. Sonra bir düz ilmek, bir doladım ve bir düz, bir ters. Bu şekilde burada 7 tane ajur yapacağım değerli izleyicilerim. 1, 2, 3, 4, 5. oldu. 2 sırada aynı şekilde öreceğim. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Böyle yavaş yavaş. Ben de hemen hızlıca örüp ikinci örneğin başlama yerini gösterip videomu tamamlamak istiyorum değerli sevgili izleyicilerim. Sizlerin sıkılmamanız adına hemen yeleğimi görün. Harika bir model. Ara ara bu modelden hep paylaşıyorum zaten. Şimdi büyüklüğünü sorarsanız bu 38 beden değerli izleyicilerim. Yani 40 olur mu? 38 40 beden arası diyelim. Dolu dolu 38 beden. Harika bir yelek. Her yaşa uygun. Rengi de güzel oldu. Modeli de. Şimdi bakın sayalım yine. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son sırasındayım sevgili izleyicilerim. Son sırasındayım. Bir ters ördüm. Yine aynı bakın düz doladım. Sonra ikisini aynı anda kesiyorum. Bir tane ters. Sola doğru ikisini aynı anda kesiyorum. Bir düz, bir doluyorum. Toplamda hep 9 tane ilmeğim var. Şimdi arka yüzde artık örneğimiz bitti bakın. Kenar ilmeğimden sonra bir düz. Şimdi 9 tane ilmeğimin yine tamamını ters örüyorum. Aynı birinci sırada olduğu gibi bakın. Bu kenar ilmeği düz 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir düz ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şu an bir örneğim bitti sevgili izleyicilerim. Çok az olduğu için tam net görünmeyebilir. İkinci örneğin başlama yerini gösterip videomu bitiriyorum. Kenar ilmeğimden sonra bakın bir tane ters ördüm. Şimdi burada 9 tane olan ilmeğimin önce 1, 2 tanesini düz örüyorum. Sonra 2 ile 3 ile 4'ü sağa doğru bir aldım ve bir doladım. Ortada bir düz, bir ilmek doluyorum. Yine sola doğru 2 ilmeğimi Yine 9 ilmeğim var bakın. 2, 4, 6, 8, 9. Arka yüzde 3 sıra hiçbir değişiklik yok. Şurada modelimizden gösterelim daha net anlaşılsın. Bakın şurada başladığımızda 1, 2, 3 tane olana kadar hep ortadan kesiyoruz. Arttırıyoruz. Sonra yine ortadan kesiyoruz ama ortadan arttırmıyoruz değerli izleyicilerim. Videoda da gösterdiğim gibi çok zevkli ve kolay bir örgü. Umarım örneğimiz anlaşıldı. Bu büyüklükte yaparsanız 4-5 bobin alacaksınız sevgili değerli izleyicilerim. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim. Hem veda ediyoruz hem de yeleğimizi izliyoruz. Tekrar hoşça kalın diyorum.